için e, e, açıktı. Yani gizli hiçbir yanı yoktu. Kuzeydeki güçlerin bu temelde çekilmesi kararı e, vardı. Açık olduğu için de o güçler e, çekilirken hem pusulardan dolayı hem e, hava koşullarından dolayı yüzlerce şehit e, verildi ve biz savaşı durdurduk, silahı durdurduğumuzu ilan ettik. Ama bir Haziran e, iki bin dörtte e, yeniden bir savaş kararı alındı. Şimdi örgütün Kuzey Kürdistan'daki siyasal hedefi demokratik cumhuriyet. Yani günümüz dünyasında demokratik cumhuriyet için silahlı mücadele verilmiyor. Şimdi o hedef için silahlı mücadele hem çok büyük bir çelişkiydi, kabul edilmemesi gereken bir durumdu. E hem de biz onu değerlendirdik. Biz ona bir İmralı konsepti, Genelkurmay ve İmralı konsepti olarak baktık ve karşı çıktık ama kongrede gücümüz yetmedi. Bu temel çelişkilerimizden biriydi. Örgüt içi uygulamalar belki şiddetli savaş döneminde geçiştirilebildi, üzerinde fazla durulmadı ama günümüzde artık o uygulamaların, Stalinist uygulamaların, sert, baskıcı, irade bırakmayan yönetim tarzının artık değişmesi gerekiyordu. Fakat bir kesim de bunun önünde alabildiğine direniyordu. Biz bunları Ankara grubu olarak da adlandırdık ama özü sol dogmatik e, grubun örgüt e, yönetimini uzun yıllar eline ele geçiren sol dogmatik e, grubun e, e, yani aslında Kürdistan e, sevdasından, Kürt halkının özgürlük davasından kopması, e, çok hayali e, Orta Doğu'nun demokratikleştirilmesi gibi e, e, dar sosyalist, dar sol e, bir mantıkla hareket etmesi ve e, dağdaki yaşamı, e, e, yönetim olanaklarını yaşam biçimi olarak görmesi ve onu elinden e, bırakmaması, onda e, diretmesi. Öcalan gerçeğini de e, e, ve İmralı e, da e, esir konumda olmasını da e, duyguları istismar ederek e, kullanması e, değişime imkan vermedi. Yani biz bunlara o zaman da şunu söyledik, adlandırdık. Sadece mücadele için mücadele eden, e, ömürlerinin son on beş yılını e, bu olanakları yitirmeden e, kullanmaya çalışan bir grup e, İmralı'nın da desteğini alarak maalesef o büyük hareketin içeriden değişimine olanak vermedi ve biz koptuk. Ee, yani şunu yapabilirdik tabii. <clears throat> Ee, yani bu kadar e, üzerimize gelindi. Bazı arkadaşlarımız şehit edildi. Hala e, bizleri tasfiye etmek için çok yoğun hazırlık içinde timler gönderiliyor. Özel kuvvetlerden timler gönderiliyor bizi katletmek için. Özellikle bilinen belli arkadaşları. Bunların bir kısmı Y N K tarafından yakalandı. Ee, yani bizi tasfiye etmek için e, bugün her şey yapılıyor. Tabii bütün bu duruma düşmeme, düşmeden, e, bu kadar hain şu bu suçlamasıyla karşı karşıya gelmeden ama farkına vardığımız mevcut durumu da görmezlikten gelerek işte yetkilerimizi, isimlerimizi, konumlarımızı kullanabilir, olanakları e, kullanabilir. Kendimizi bazılarının deyimiyle hiç bu duruma düşürmeden örgüt içinde kalabilirdik aslında. Hmm, ve eğer mesele bireysel zorlanmalarsa e, hiç de bunları yaşayamayabilirdik. Ama biz tabii diğerini tercih ettik. Yani e, onurumuzdan e, feragat da etsek, onurumuz zorlansa da vicdanen mevcut gidişatı kabul etmemek gerekiyordu. E, en zor olan olanı e, ama en vicdani olanı tercih ettik <clears throat> ve ayrıldık. Tabii bizim ayrılışımız daha önceki ayrılmalara benzemiyordu. Arada farklar var. Ee, bir kere çok geniş bir yönetici kadro e, koptuktan sonra değil, örgüt içinde yüksek sesle muhalefet koydu. Bu P K K tarihinde pek fazla alışık, alışık olunmayan bir durumdu. Çünkü daha önce bilirsiniz, insanlar tek tek bir iki e, koparlardı. Koptuktan sonra bir yerden sonra konuşma yaparlardı. Çok haksız da değillerdi doğrusu. Çünkü örgüt içinde eleştiri e, yapmalarına imkan verilmiyordu. Nasır'ın akıbeti bilmiyor. E, farklı düşünceleri e, olan biriydi. E, tavır koydu.
E, pek çok toplantıda e, ve yedinci kongrede e, muhalif durdu. İşte akıbeti katledilmek oldu. O nedenle ben e, daha önce ayrılan arkadaşlarım o tutumunu, o duruşunu tabii eleştirmiyorum. Yani mantığım o değil ama bir farkla biz e, geniş bir gruptuk. E, üzerimize çok kolay gelemiyorlardı. E, teşhir vardı. Örgüt içinde aleyhte propaganda geliştiriliyordu. E, işte İmralı'ya hakkımızda kendilerine göre sürekli bilgiler aktarıyorlardı ama e, neredeyse merkezin yarısı muhalif konumdaydı. E, erkenden hain olarak suçlamak da e, kolay değildi. Çünkü biliyorsunuz biz ayrıldıktan sonra zaten o hain suçlaması yapıldı ama belki de ilk defa tutmadı. E, hatta e, kafalarda daha fazla soru işareti yarattı. Ayrılan grup on, son on on beş yıldır örgütü idare eden e, gruptu. Yani eğer gerçekten bunlar hain olarak adlandırılacaklarsa demek ki örgüt son on beş yirmi yıldır hainler tarafından idare edilmiş gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. O nedenle fazla inandırıcı e, olmadı. Yani böyle bir avantajımız vardı. İşte farkımız şu, biz örgüt içinde muhalefeti başlattık. Ayrılmadan önce muhalefeti başlattık ama başarılı olamadık. Yani örgüt içinde o değişimi, dönüşümü, e, bazı adımlarını attık. E, örgüt içinde aslında öyle bir kültür de geliştirdik ama sonuç alamadık. Demin saydığım nedenlerden dolayı özellikle de İmralı faktörü e, belirleyici e, oldu. Yani sol dogmatik grup tavır koydu. Bu nedenle de biz kopmak, ayrılmak, siyasal mücadelemizi farklı bir zeminde, farklı bir örgütlenmeyle e, sürme kararı aldık. Kopuşun çok kısa hikayesi öyle. Yani ben kendi açımdan şunu söyleyebilirim. Ben Kürtlük için örgüte katıldım. Ömrümün büyük bir bölümünü burada geçirdim. Bu örgüt içinde geçirdim. İyi kötü hizmet etmeye çalıştım. Hizmet ettiğime inanıyorum. Ama örgütün Kürtlükten düştüğüne, hedeften düştüğüne, Kürtlükten koptuğuna inandığım anda da örgütten ayrıldım. Şimdi tabii ağır eleştiriler yaptık. Ağır eleştirilerimiz de var. Ee, ve bize göre örgüt Kürt halkına hizmet etme noktasında değil. O konumu çoktan yitirdi. Kürt halkının özgürlüğü için mücadele eden bir örgütten Kürt halkının çıkarları önünde engel gelen bir dönüştü. Biz bundan sonra da eleştirilerimizi e, sürdüreceğiz. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Yani biz örgüt içindeyken, çünkü bize de eleştiriler ve suçlamalar var dışımızda pek çok çevreden. Hmm, işte işlenen pek çok suça siz de ortaksınız, bu yanlışların ortağı da sizlersiniz, yöneticiydiniz.
Alınan yanlış kararların tümünde sizin de payınız var. Doğru. Ee, sorun ama bireysel değil. Yani işte infazlar var, şunlar var, bunlar var da deniliyor. Yani ben birey olarak hayatımda hiçbir infaz kararı vermediğimi söyleyebilirim e, rahatlıkla. Ama e, bir sistemdi. Hepimiz yönetimlerde bu sistemin bir parçasıydık. Tabii ki bu suçların e, ortağıyız. E, fakat yılların yaptığı gibi de işte ben geçmişte de örgütün ne olduğunu biliyordum. Örgütün nereye varacağını biliyorum. on iki yıl önceden bitirdim ve ayrıldım. Ben bunu da çok samimi bir yaklaşım olarak içindeyken çalıştım. Ayrıldım.